Filistin'de insanlar ızdırap çekiyorlar. Suriye'de insanlar ızdırap çekiyorlar. Millet zannediyor ki eğitim yapılmadığından. Suriye'de bu katliam yapan askerlerin hepsi Kur'an'ı çok iyi bilen insanlar. Ya muazzam okuyorlar Kur'an'ı. Bayağı iyi bilirler. Hepsi çocukluğunda bunların hepsi Kur'an eğitimi almış kişiler. Fıkıhla olmuyor. İmanla olur. İman yok. Dünyada iman insanların kalbinden kaldırıldı. Ahir zamanda Peygamberimiz söylüyor. Ahir zamandaki ana hastalık budur diyor. En büyük felaket bu olacaktır ahir zamanda. İman kalplerden kalkacak diyor. Yani yoksa Kur'an'ı öğrenmek, Kur'an'ı edinmek çok kolay bir şeydir. Kur'an her yerde var. Çok da kolay okunabilecek şekilde. Her dilde var. İnternette de insanlar okuyabilir. Kur'an okumayla insanlar iman etmez. Önce iman edecek, Allah'tan korkacak. Ayette diyor bak, Allah'tan korkanlara sen işittirebilirsin diyor Allah ayette. Allah'tan korkmayan Kur'an okuduğunu etkilenmez. Onun için biz iman hakikatlerine o yüzden ağırlık veriyoruz. Ve o yüzden böyle etkili oluyoruz. Yobaz takımı da bunu anlamadığı için ısrarla sadece bizim bu sistemimizi bozmaya çalışıyorlar kendi kafalarınca. Bozmaya çalıştıkça biz daha iyi tanınıyoruz. Mesela o avanaklar baktım, bayağı bir emek vermişler sitelerinde. Benimle ilgili yazılar, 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 filmlerimi koymuşlar. Lan zaten başka bir şeye gerek yok ki, onu okudun mu, duydun mu çocuk? Her şeyi öğrenmiş oluyor. Maşallah. Ya ben de diyorum bizim bu sitelerin bu sayısı niye bu kadar artıyor? <laughs> Abi araştır, çünkü tanıtım yapmıyoruz. Bilgilendirme yapmıyoruz. Meğerim bu vatandaşların <laughs> faaliyetlerinde oluyormuş. Allah razı olsun elhamdülillah. <laughs> İmanlı gençlik. İmanlı gençlik. Adam dindar. Dindarım diyor işte Mısır'da, Suriye'de, Lübnan'da hepsi sorsan dindar. Ama imanları zayıf. En mühim mesele imandır ahir zamanda ve hadislerde bir kere Kur'an ayetleri baştan sona hep imanın üstünde durur Cenab-ı Allah. Hadislerde de ahir zamanda en mühim meselenin iman zafiyeti olduğu, imansızlık olduğu, deccaliyetin doğrudan imana saldıracağı ve dolayısıyla Müslümanlarda en büyük zaaf ve eksikliğin iman yönünden olacağı söylüyor. Yoksa fıkıh eksikliğinden değil. Fıkıh. Ne var? 5 vakit namaz var işte. Namaz, rükû, secde, kıyam. Yani anlaşılmayacak bir şey. İlkokulda öğreniyoruz. Helaller, haramlar belli işte. İçki içmeyeceksin, kumar oynamayacaksın, zina etmeyeceksin. Karmaşık bir şey yok ki İslamiyet'te. Ama imanda çok büyük sorun var insanlarda. Niye egoist oluyor insanlar? Niye bencil oluyorlar? Niye hırslı oluyor? Niye saldırgan oluyor? Niye kolay üzülebilen oluyor? İman zafiyetinden oluyor.
İslam aleminin paramparça olmasının sebebi ne? İman zafiyeti. Mesela Şii, Sünni nefretinin ki birçok insanda görüyoruz. Şiiler Sünnilerden nefret ediyor, Sünniler Şiilerden nefret ediyor. Birçok kişi de var. Tabi bunun aksini savunan milyonlarca kardeşimiz var ama o yönde düşünenler de var. Hatta Orta Doğu'da büyük bir mezhep savaşının beklendiğine dair gazetelerde yazılar çıkıyor ki hakikaten olur da yani. O kafayla olursa olur. Ama Mehdiyet bunu engelliyor işte ve engelleyecektir.
İnşallah.
Anlamazlıktan gelmek olmaz. Onun için yani bir ilmihal bilgisi veririz, konu biter. Anlatın ilmihal. İlkokullar, ortaokullar her zaman din dersi vardır. Yani teröristler, anarşistler bunlar din eğitimi almamışlar mı? FIKIH bilgisi yok mu? PKK'lıların hepsi babaları, anneleri birçoğunun dindar. FIKIH dersi alıyorlar, biliyorlar namazı. Hatta namazın taklidini yapıyor. Değil mi?
Evet.
Çıkıp alay ediyorlar. Yani bildikleri için bilmesi alay eder mi adam? Biliyor namazı. En ince detaylarına kadar biliyor. Orucu da biliyorlar, zekatı da hepsini biliyorlar. Konu FIKIH konusu değil. Onlar Darwinist ve materyalistler. Darwinist ve materyalist oldun mu istediğin kadar ayet okut, istediğin kadar ayet ezberletir, istediğin kadar FIKIH bilgisi ver, etkisi olmaz. Ama imanlı olduktan sonra ibadet son derece kolaydır. Dinde karmaşık hangi ibadet var ki? Yani günlerce, aylarca eğitim alınacak bir konu yok ki. İslam'ın hükümleri, kuralları bir günde çok kapsamlı öğrenilebilir. Yani hepsini tamamen, yani normal zekadaki bir insan bir günün belirli saatler içerisinde hepsini öğrenebilir. Yani rahatça İslam'ı yaşayacak gibi. Çünkü sahabeler devrinde mesela Peygamberimizle müşrikleri tanıştırıyorlardı. Onlar iman ediyorlardı. Peygamberimiz sohbetinde bulunuyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir saat, yarım saat sahabeler görüşüyor. Direkt cihada gidiyorlardı. Cehd etmeye. Garip. Ta İspanyalar oraya buraya gittiler sonradan sahabeler. Hep yeni İslam'a giren insanlarla gittiler. Kısa sürede bir saat, iki saat olmuş öğreneli. Karmaşık bir yönü yoktur İslam'ın. Onun için devletin yapacağı muhafazakar gençlik yetiştirmek değil, Darwinist, materyalist eğitimi durdurmaktır.
İnşallah.
Ve iman hakikatleri anlatmaktır. İnsanların imanlarını güçlendirmektir. İmanı güçlendikten sonra Allah'tan korkan, Allah'ı seven bir nesil meydana gelir. Muhafazakarlıkla bir netice alınmaz. Osmanlı muhafazakardı, yıkıldı. Muhafazakarlıkla hiçbir yere varılmaz. Neyi muhafaza edeceksin? Hangi inancı muhafaza edeceksin?
Yani tabii bunu diyemiyor. Başbakan bunu diyememesi normal. Yani laik sistemde diyemez. Ama biz fert olarak, ben mesela fert olarak diyebilirim. Muhafazakarlık yok, Müslümanlık vardır. Müslüman olma vardır. 68 kuşağı muhafazakarın şahı onlar. En ince detaylarına kadar muhafaza ediyorlar. Her şeylerini muhafaza ediyorlar. Hatta o devrin müziklerini dinliyorlar. O devrin değil mi şarkıları, başka bir şey yok, aynı. Her şeylerine aynı. Kılığı, kıyafeti, konuşması, yemesi, içmesiyle hiç değişmemişler. Bir kısmı Abdülhamit devrinin muhafazakarlığı içerisinde. Bir kısmı Abdülmecit devrinin muhafazakarlığı içerisinde. Bu olmaz. İstenen Kur'an Müslümanlığıdır, sahabe Müslümanlığıdır. Bu. Başka bir karmaşık bir şey yok.